Şimdi gün yüzüne çıkmış durumda. Kaledeki kaya oyukları, odalar ve tüneller bakın nasıl görüntülendi.
Keban Baraj Gölü'nü kuraklık vurdu. Su seviyesi iyice düştü. Baraj Gölü kıyısındaki tarihi Hastek Kalesi'nin su altında kalan kısımları görünür oldu. Kaya bloku oyularak inşa edilen kalenin ortaya çıkan bölümleri dikkat çekiyor. Birçok kişi tekneyle kaleye gidip oda, tünel ve galerileri geziyor.
Bu kat genelde su altında kalıyordu. Ama e, şu anki durumda suyumuz çok indiğinden dolayı bu katımız da ortaya çıktı. Görülmeye değer çok güzel bir manzarası var.
Bu bölümleri taş ustaları çekiçleyerek yapmışlar. Tırnaklı çekiç.
Hastek Kalesi'nin Doğu Roma İmparatorluğu döneminde sınır karakolu olarak kullanıldığı tahmin ediliyor.